Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu amme neval ve la ilahe gayr. Arş-ı alanın dolusu sana hamdolsun ya Rabbi. Kelimeler adedince sana hamdolsun ya Rabbi. Kıyamet sabahına kadar sana hamdolsun ya Rabbi. Bu nimetleri elimizden alma ya Rabbi.
Amin.
Dilimizden, gönlümüzden alma ya Rabbi.
Amin.
Kulluğuna bizi kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sevgili Habibin ümmetliğe kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sultanlarımıza evlatlığa kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hakiki manada birbirlerimize kardeş eyle ya Rabbi.
Amin.
İmanımızın tat ve lezzetlerini bizlere aldır ya Rabbi.
Amin.
Zikrin tadını aldır ya Rabbi. Vücutlarımıza söylet ya Rabbi. Tüm latayıflarımız seni zikretsin ya Rabbi.
Amin.
Her halimiz seninle olsun, seni bulalım ya Rabbi.
Amin.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله ربنا الأعلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi alel iman. Elhamdülillahi alel İslam. Elhamdülillahi ala tevfik. Elhamdülillahi ba'de kulli ehad. Elhamdülillahi kable kulli ehad. Elhamdülillahi ala kulli hal. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu ya rahmeten lil alemin.
Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vağfir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizineti hatmil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatmil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatmil Kur'an ve elbisna bi hıl'ati hatmil Kur'an ve afina min kulli belâ'id dünya ve azâbil âhireti bi hurmeti hatmil Kur'an verham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale sıratı nura ve minen nâri sitra ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delile ve imamen bifazlike ve cudike ve keremike ya Kerim ya Allah. Allahümme tahhir kulubena ve estur uyubena ve şuf merdana ve aklı duyunena ve beyyid vucuhena ve erfa derecatina ve ağfir ümmehatina ve eslih dinena ve dünyana ve şedde şemle a'daina ve ahfız ehlena ve envalena ve biladena min cemi'il afati vel emradı vel belaya ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin bi hurmeti hatmil Kur'anil azim. Subhanallahi ve bihamdihi adede halqihi ve rıza'e nefsih ve zinete arşi ve midade kelimati. La ilahe illallah vahiden ahaden sameda lem yettehiz sahibete ve la veleda ve lem yekun lehu kufuven ahad. İlahi ya Rabbi, okunmuş olan hatm-ı şeriflerden, kelime-i tevhidden, lefze-i celaldan, salavat-ı şerifelerden hasıl olan ecr ve mesubatı, ol Seyyidül Kevneyn, Resulü Sekaleyn, İmamül Harameyn, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Ravza-i Pak ve mudahhar ruhlarına hediye eyledik. Mevla vasıl eyle ya Rabbi. Hasatan uzaktan ve yakinen şu meclisimize teşrif eden, şu amin diyen şu kardeşlerimizin, cümle geçmiş mevtalarımızın ruhlarına hediye eyledik. Mevla vasıl eyle ya Rabbi. Okunan hatm-ı şerifler hürmetine kabirlerini el kabr ravzatu min riyadıl cinan eyle ya Rabbi. Kabirlerini el kabru hufretü min huferin nirandan mahfuz eyle ya Rabbi.
Hasaten Osman kardeşimiz ve Ali Osman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik Mevla vasıl eyle ya Rabbi. Ruhu makamlarına okunan hatm-ı şerifler hürmetine kabirlerini pür nur, makamlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Sair Enbiya Azam ve Resul-i Ekrem aleyhimussalatu vesselam efendilerimizin de ravzayı pak ve mudahhar ruhlarına hediye eyledik Mevla vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Silsile-i Şerife'de ismi geçen bütün üstad-ı alilerimizin ruhu tayyibelerine hediye eyledik Mevla vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Himmetlerini üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Hep siva ile kirletmiş olduğumuz gönüllerimizi alemlere rahmet olarak gönderilen Habibin hürmetine, şu gecenin hürmetine nurlandır ya Rabbi.
Amin.
Paslanan gönüllerimizi tertemiz istiğfarlarla nurlandır ya Rabbi.
Amin.
Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibin hürmetine ya Rabbel Alemin, şu meclise günahkar olarak girdiysek, günahsız olarak anadan doğmuşçasına tertemiz şu haneden çıkmaya cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasatan bütün ehli imanı affeyle ya Rabbi. Eşlerimizi, kardeşlerimizi, evlatlarımızın bütün günahlarını mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rab, sen affedisin, affı seversin. Bütün ehli imanı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Onlarla birlikte şu mecliste olan bütün kardeşlerimizi affeyle ya Rabbi.
Amin.
Evlatlarını, eşlerini, kardeşlerini de affeyle ya Rabbi.
Amin.
Kendine hakiki kul, Habibine hakiki ümmet eyle ya Rabbi. Bizleri affınla, rahmetinle, mağfiretinle, sevginle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Amellerin sana arz olunduğu şu mübarek gecede amellerimizden hoşnut ve razı ol ya Rabbi.
Amin.
Eksikleri varsa amellerimizin sen tamamla ya Rabbi.
Amin.
Kusurlarımız varsa sen affeyle ya Rabbi.
Amin.
Sen affı seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün ehli imanı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Yok mu bana dua eden, affedeyim diye kullarına buyuruyorsun. Senin kullarına olan bütün vaatlerin haktır ya Rabbi. Şuraya gariban ve günahkar olarak toplandık. Ellerimizi sana açtık. Boyunlarımızı sana büktük. Gönlümüzle senin kapına geldik. Kapından şu acizleri, şu muhtaçları, şu günahkarları boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, affetmiş olarak şuradan kalkma cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri bizlere haza sırat-ı müstakim olan yolundan ayırma ya Rabbi. Bizlerin meşru olan her halinden hoşnut ve razı ol ya Rabbi. Bizlerin en büyük düşmanımız olan şeytanın bütün yollarından bizleri ve bütün ehli imanı, eşlerimizi, kardeşlerimizi, evlatlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı şeytanın yollarından muhafaza eyle ya Rabbi. Onlara da razı olacağın istikameti vermeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Gönüllerine Kur'an sevgisi, peygamber sevgisi, ebeveyn sevgisi, Allah sevgisi vermeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Tahsilde olan kardeşlerime başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Hasta olan bütün ehli imanın şu mübarek gece hürmetine, Habibin hürmetine şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Başucunda bekleyen kardeşlerime sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rab, azameti kibriyan hürmetine, arş, kürsi, levh-i mahfuz, levh-i kalem, sidre-i münteha hürmetine, ne olur ya Rabbel alemin şu kardeşlerimi bağışla ya Rabbi. Şu kardeşlerimin dualarını, tesbihlerini, ibadetlerini sema tabakalarındaki meleklerin dualarına, tesbihlerine dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu dualarımızı şu anda Kabe'de yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Makamı İbrahim'de yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Safa ile Merve ve arasında yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Filistin'de gözyaşları ile ağlayarak yapan o mağdurların dualarına şu dualarımızı dahil eyle ya Rabbi. Ravza-i Mutahhara'da Habibin kabri başında yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Seher vaktinde gözyaşları ile yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Hasta olarak şifa bekleyen hastaların dualarına şu dualarımızı dahil eyle ya Rabbi. Yaşlıların, sabilerin, misafirlerin dualarına şu dualarımızı dahil eyle ya Rabbi. Duasından, amelinden ve kendisinden hoşnut ve razı olduğun kulların dualarına şu dualarımızı dahil eyle ya Rabbi. Dualarını kabul ettiğin salih kulların dualarına şu dualarımızı dahil eyle ya Rabbi.
Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibin sağlığındaki yaptığı dualara şu dualarımızı dahil eyle ya Rabbi. Sağlığında neleri talep ettiyse aynı şeyleri ümmeti olarak talep ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Nelerin şerrinden sana sığındıysa aynı şeylerin şerrinden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi alemin. Ya Rabbi, Habibin şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Oku kitabını denildiği zaman ya Rabbi bizleri mahcup eyleme. Kitabımız verildiği zaman kitabımızla Besmele-i Şerife'yi, okuduğumuz Kur'an'ı, kılmış olduğumuz namazları, oruçları, infakları, zekatları ve hoşnut olduğun ve bizi sevindirecek bütün güzel amelleri cümlemize göstermeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Huzur-u ilahiyene vardığımız zaman yüzü sevincinden nur gibi olan kullarından eyle ya Rabbi. Bizi mahcup edecek hiçbir isyanı bizlere gösterme ya Rabbi. Ya Rabbi şu dünyada imanla yaşat, imanla öldür ya Rabbi. Kabrimiz cennet bahçelerinden bir bahçe olsun ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Sırat köprüsünü şimşekler gibi geçmeye cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Mizanda, mizan terazisinin sevabının ağır gelmesini cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bizleri huzuru ilahiyenden mahcup eyleme ya Rabbi. Kendi şefaatine, Habibin şefaatine, Üstad-ı Âlilerimizin şefaat-i kübralarına nail eyle ya Rabbi. Şurada toplandığımız gibi Liva-il Hamd sancağı altında da cümlemizi toplamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Cennette toplanmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Havz-ı Kevser'in başında toplanmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve kul rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Azamet hudara ve kabulü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.